Hepinize merhaba arkadaşlar, Bee Swarm Simülatör 3. videosuyla karşınızdayım. En son hatırlarsınız bir meteor yağmuru <laughs> olmuştu, çok şanslıydık. O meteor yağmurundan şu çantayı aldım. 1.1 milyon 250 bine. Şimdi bir siyah ayının görevini, bir de şu kahverengi ayının ve şimdi de yukarıdaki bilim ayısının görevini yapmış olacağız. Evet. 3 görevi birden yaptık. Ha bir de şeyin görevi var. Neydi o? Arı ayının görevi. Hepsini yaptım. Şimdi teslim edelim. 5000 bal bir royal bir bilet verdi. Şu an yeni görev vermiyor. Neyse. Şimdi gidelim hemen bilim ayısının yanına şöyle. Dispenser'dan bakın 2100 bal 10 trade bir tane ananas verdi. Bu arı bayağı güzel şey bal veriyor aslında. 47.000 bal. Güzel. Şu hediyeyi alalım. Şimdi ne verecek bakalım. 3 mantis 9 gergedan böceği. Ve 35.000 polen topladı. Neyse. Şu gergedan böceği değil. Şu mantisi keselim. Ölüyoruz bu arada. Ya bakın şimdi kalbi aldım. Mantisin içinden bir şey çıkmadı aslında. Ya bazen güzel şeyler çıkıyor bunu alınca. Şu an kar yağıyor bayağı. Bir soru simülatörde. <clears throat> Toplayalım böyle. İyi ya, bayağı topladık bence. Şu 35.000 topla diyor. Ben önce görevi verip sonra geleceğim. Bu arada siyah ayının ya da bilim ayısının görevini full onu yapmayı düşünüyorum. İkisinden birini. Neyse. 25.000 çöpe gitti. Hemen koşalım görevimizi vermeye. Ne? Ha, bunlar çıkmış. İyi görev vardı.
Burada çantayı boşaltmak biraz uzun sürüyor ama. O yüzden şu an boşaltmayacağım çantayı. Tamamen dolana kadar. Hemen koşuyoruz. Arayı bize bir görev verdi. 4 fokus bir şeyler bir şeyler. 50 bin bal. Bir tane hediye verdi. 80 bin beyaz polen, 30 bin bal, 10 bin bal. Bayağı bir şeyler saydı. Neyse gidelim. Karayla görevini verelim. Evet. Şimdi bu görevi yapınca altın yumurtayı alacağız. 25 bin kırmızı, 25 bin mavi polen. Şu an 13 tane arımız var. Kırmızıyı en iyi çilekten kasarız. Maviyi de bambudan. İyi bari bambu görevimiz vardı. Şimdi hem 80 bin beyaz polen hem de bambuyu ikisi birden aynı anda bitireceğiz. Yani bayağı yaklaştıracağız. Bitirmeye yaklaşacağız herhalde. Çünkü bambu ve çilekte beyaz polen fazla. Ya çok değil var yani. Çantaya oranla elimizdeki şey çok düşük kalıyor. Ama yapacak bir şey yok. 1,5 milyon istiyor. Şu bu çantanın yok. En iyi çanta 1 milyon 250 bin baldı. Şu an alabileceğimiz en iyi şey de alabileceğimiz en iyi vur şeyde polen toplayıcı şeyde 1,5 milyon bal. Çok da bir şey yok aslında. Bu arada çanta iyi iş yapıyor. 300 bin olması çok güzel aslında. Önce şey almak istiyorum. Polen toplayıcıyı almak istiyorum. 1,5 milyon bala. Ondan sonra kemer alırız bir tane. Ya kemer dedim ya şimdi. Kemer şu işte. Bir tane onun gelişmişinden alırız. <clears throat> Ayakkabı 2 milyon falan da o biraz pahalı. Şapka da öyle. <laughs> Onlar bayağı pahalı ya. Ama yapacak bir şey yok.
Meteor yağmur şeyi çok güzel oldu aslında. Bayağı geliştik o sayede. Neyse, çok bir şey kalmadı ya. 5000 kaldı. Yani 2,5. Yok.
Şarj aleti sen mi kullanıyorsun?
Lazım mı?
Başka var mı? Tamam, sen kullan, ben odadakine bakayım.
Şarjı var mı? Tamam.
Ha, burada var galiba. Tamam.
Tamam. 25.000 kırmızı polen topladık. Şimdi gidelim mavi polen toplamaya. Örümceğe 12 dakika varmış. 6 yumurtayı alınca 10, 13 arımız olacak, evet. Aslında bizim şöyle kaç tane şeyimiz var ki? 4 tane bundan. 150 tane bundan var. Yumurta almaya yetmez ya. Bir tane daha olsa alabiliyoruz aslında. Gümüş yumurta alabiliyoruz. <clears throat> Bir tane zencefil ayı lazım sadece. Niye buradan alıyorum? Çünkü bal harcamak istemiyorum. 1,5 milyon bala elimizdeki aleti geliştirmek istiyorum. Onu alınca bayağı hızlanacağız. O yüzden. Kırmızı artı mavi eşittir altın. <laughs> Güzel bir isim aslında. Aynı Battle'lar bir daha çıkmış. Ne kadar kaldı ya? 9000 kaldı. Neyse, bu da biter. <laughs> Biraz sabredelim sadece.
Bu arada yan hesaba bir tane mistik yumurta aldım. Şu mitik yumurtadan. Mistik yumurtadan. Ne çıktıydı? Hemen göstereyim. Aha da şu çıktı. Mavi arı özelliği şey belki görmüşsünüzdür. Bir şey çıkarıyor. Kurbağa çıkarıyor. Kurbağa da baloncuk yapıyor. Oradan polen kazanıyorsunuz falan. Yani çok sevinmedim ama gene iş yapıyor yani. Bu arada görevimiz bitti. Gidelim görev verme. Şu mantis 15 dakikada bir çıkıyor ya. O biraz uzun sürecek. 20 görev sonra elmas yumurta verecekmiş. 50.000 beyaz polen topla diyor. İyi oldu aslında. Diğeri de 80.000 beyaz polen istiyordu. Evet, ilk altın yumurtamız. Ninja Bee geldi. Çok güzel. Evet. Aslında şu hediyeyi birine verip bir arıya, ayıya sağlam polen kasabiliriz ama kime versek? Harbiden bir şeye verebiliriz aslında. Bilim ayısına. Çantamızı bir şeyde boşaltalım yani. Niye burada boşaltmaya çalışıyoruz ki? Veya gidelim. Hediyeyi verelim. 15 dakika kasılalım, sonra videoyu bitirelim. Ananas verecek diye hatırlıyorum. <clears throat> Ha bu arada arkadaşlar, şunu açabiliyormuşuz artık. 200 tane blueberry, 2 tane red extract, 20 snow, 20 tane kar. 3 tane de bir şey verdi. İyi verdi aslında ya. 200 tane yaban mersini bayağı şey oldu. 250 tane, 257 tane oldu. Bilim ayısına hediye verdim. 3x pineapple verdi. Bir şeyler verdi. Aslında şu mor iksiri basıp Şu mor iksiri basmak istiyorum ama hiç gereği yok aslında. Ve şimdi basarsak ileride pişman oluruz. Böyle şeyler harcamamak lazım. Size kötü örnek olmak istemiyorum. <laughs> Her şimdi basarsak mutlu oluruz. Paramız bayağı balımız olur falan. Ama ileride çok üzülürüz. Keşke basmasaydık diye. Çünkü ileride ihtiyacımız olacak muhtemelen. Bir de şimdi 5 kasacaksak ileride 10, belki 20, belki 30 kasacağız yani. Zaten 13 tane arımız var. Hiçbir şey kassak da çok bir işe yaramaz. Birkaç milyon kasarız. Renksiz. Aa şey bitti. 50.000. Bitti. Çantamızı dolduralım da öyle gidelim. Nerede çantayı iki kere doldurduk mu bir şey bitiyor. Böyle <clears throat> hediyeyi biraz daha geç verebilirdik aslında. Ama şimdi o da 15 gün 21 saat var. Neredeyse 16 gün var. 15 gün sonra falan verebilirdik. Bayağı kasılmış olurduk o zaman. Ama olsun. Şimdi verelim videodayken. Verdik yani. Verelim derken. Böyle kasılırken tokenleri toplamak da önemli. Çünkü hem sizi hızlandırıyorlar hem de yani böyle gezinerek kasmış oluyorsunuz. Böyle gezinerek kasmak da eğlenceli bence. Durduğun yerde böyle. Sıkıcı yani. Evet bakın. Böyle ananas güldüğü zaman ağzını açıp tükürüyorum artık ne yapıyorsa. <laughs> Bunlardan atıyor. Şöyle topluyoruz biz de. Güzel şeyler veriyor bu arada. Bunları kaçırmayın gördüyseniz. Nerede olursa olsun kaçırmayın. 3, 4 tane attı. Bu dördüncü bitti muhtemelen. Evet. Kapattı gözlerini, uyumaya devam ediyor. Çantamız dolmuyor.
Bakın şunu aldığımız zaman etraftaki bütün tokenleri alıyoruz bizim olan.
Efe çay içiyor mu? He, çay suyunu koydum.
Tamam.
Telefon alabilir mi? Bakmış. Çay suyunu koydum, altını ısıtmaya aldım.
Tamam.
Biraz ısınsın içeriz.
Çantamız bayağı doldu.
Tamam.
Aslında böyle kasılırken çantadan gelen polenden daha çok kasılırken polen topluyorsunuz şey. Çantanızdan aldığınız baldan daha fazla kasılırken bal alıyorsunuz. Mesela yüksek seviyelerdeyken öyle oluyor. Şimdi hem çantayı dolduruyorsunuz hem de bir yandan Carpenter Bee ile varsa elinizde. Hemen göstereyim. Şuradan Carpenter Bee ile çantanızı boşaltıyorsunuz. Bu arada bir rozet almışız. Evet. 250 bin ama orada 250 bin falan kasmışız buradan. 390 çantamızda 400 bin polen alıyor. Bunu boşaltınca nerede 200 bin falan kalacak. Çok da bir şey kalmayacak aslında. Tek de 200 bin veren bir şey olsa keşke. Görevi vereceğiz 200 bin bal. Bakın kalbi aldım. Şimdi Rhino Battle'ın çıkması lazım. Çıkmıyor. Çıksan oğlum. Neyse. Çıkmıyorsa çıkmaz. Çantamız doldu, boşaltmaya gidelim. Şimdi ölürsek çok kötü olur. Şöyle sakin sakin. Şu yukarıda bir rajel var ama onu şu an alamayız. Bir çantamızı normal boşaltmaya çalışsak çok uzun sürer. Bu yüzden buradan tıklıyorum. Tek tek bir tuşla <laughs> bütün polenleri dönüştürdük. 400 bin bal. 1.3 milyon balımız oldu. 35 bin verdi. Ne dedi?
Çilekten 30 bin, ayçiçeğinden 30 bin. Neyse. Biz gidelim ananasa. Boostumuz varken başka tarlaya gitmek. Veya bir boostunuz varken başka boost basmayın. Birinciyi bitirin, ondan sonra ikinciyi. Burada emin olmak için bir bakayım. Şimdi bunu aldık 1.250'ye. Şimdi bunu alacağız 1.5'a. Şimdi bunlar 440 bin bu. 2.2 milyon bu. Çok pahalı. Bir de onun için Witches bir kesmemiz lazım. 3 tane diken lazım. Onu da yaparız bir gün. Neyse. Okey, bunu da kestik. Şimdi birazdan Rhino Bat şey çıkacak, Mantis. O Mantis'i kestikten sonra bir tane daha kesmemiz lazım. Çantamızı doldurabilirsek boostumuz bitmeden. Bu da dolduramayabiliriz. <laughs> Bile emin olamadım. Neyse. Şöyle ben yavaş yavaş, sakin sakin. Küçük küçük polen kasıyoruz böyle. Boostumuzun 6,5 dakikası kalmış. <clears throat> Çok da bir şey kalmamış. Böyle basılı tutunca bazen şey yapıyor. Algılamıyor, basmıyor. Tek tek tıklamak daha sağlıklı o yüzden ama basılı tutmak da işe yarıyor yani. Bu hız tokenler çok iş yapıyor yani. Aslında ileriki seviyelerde bayağı gizemli yumurtalar var ama onları şu an alamayız işte. Belki bilenler vardır. 15 Aralık yerde bir tane var. Altın yumurta. Çanta dolmuyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Bee Swarm oynuyor musunuz? Oynuyorsanız ne seviyedesiniz bir daha sorayım. Önceki videoda sormuştum galiba ama.
Bu arada videoda bu kadar ilerlemişiz ama like, abone falan istemedik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Her ne kadar YouTuber klasiği olsa söylemediğimiz zaman, söylenmediği zaman öyle diyeyim. Yani insanlar like atmayı unutuyor. Ben kendimden biliyorum yani. Ben de unutuyorum bazen. Böyle like atıp abone atıp falan diyorlar. O zaman bir hatırlıyorum, hadi bir abone atalım diyorum. Elimiz mi yapışacak falan. Bir like'ı çok görmeyin, bir aboneyi, bir yorumu. Bu arada çanta harbiden dolmuyor. <laughs> Aslında bir 150 bin yapalım şu çantayı. Şimdi 150 bin bir dolsun. Gidelim çantayı boşaltalım. Gelelim yeni şeyimizi alalım. Polen toplayıcımızı. Ya da şuradan boşaltalım bir tane bileti. Çünkü dolmuyor böyle. Şu an elimizdeki alet 14.000 ballık. Birazdan alacağımız alet 1,5 milyon ballık olacak. Aradaki farkı anlarız bence. Yani bayağı bir fark olmalı yani. Tamam, gidip boşaltalım çantamızı. Bazen elim alışkın iki kere zıplıyorum. Ha, bir paraşüt açacak sanıyorum. 1,5 milyon balığımız oldu. Geliyorum buraya. Ve burada bu da 2,5 milyonmuş. Tak, aldım. Şimdiki hedefimiz ne? Kemer ya da yürüyüş botu. Kendimize bir bakalım şöyle. Şu an harbi arıcı olduk. Evet, mantis çıkmış. Bu arada çantamız doluyor ya. Az öncekine göre. Bu arada bu videoda 15 arıyla gireceğim demiştim ama çanta ve polen toplayıcı aldığımız için balımız oraya gitti. Alamadık bu bölümde. O zaman bir sonraki bölüm 20 arı falan <laughs> diyormuşum. Bir sonraki bölüm garanti 15 arı ile gireceğim ama bilemiyorum, belki <laughs> 20 de olabilir. Neyse biz şu boost'umuzu bir bitirelim de. Orada Mantis 20 dakikada bir çıkıyormuş. Bir 20 dakika sonra görevi bitiririz artık.
Bu videoyu muhtemelen çektiğim gibi atacağım. <clears throat> Sonra diğer bölümü çekmeye başlarım. Herhalde. Ya 25 arı yapıp bırakırım muhtemelen. Çünkü amacım hani diğer hesaba bir şey olursa bu hesabı kasarım falan derken. Uyandın mı sen lan? <laughs> Bu arada bunun aynısı şeyde de oluyor. Ay çiçeğinde oluyor. Bal kabağında oluyor. Başka o galiba bu kadar. Benim kendi gördüğüm bunlar. Ayçiçeği, bal kabağı ve şu an olduğu gibi ananas. Bunların dışında hiçbir yerde görmedim. Burada çantamız doluyor ya. Çanta harbi iyi doluyor. Bu arada son 40 saniye falan kalmış. Bu arada şu an topladığımız polenle bile 2 tane arı alırız bence. En azından bir tane arı alacak para bir şey yapalım da para biriktirelim de işte çantayı boşaltmadan bir tane arı alalım. Bakın yürüdüğüm zaman botum sayesinde saniyede 200 falan bal kazanıyoruz. 200 üstü yani. Zaten yukarıda görüyorsunuz balın yanında yazıyor. Evet, şey bitti. Boostumuz bitti. Bayağı iyi kastık bence. Okey, şimdi geri dönelim. Geri dönelim, videoyu bitirelim. Bir tane mantis kaldı sadece, o da onu beklersek video biraz uzun olur. Biraz değil, bayağı uzun olur. Örümcek çıkmış mı? Neyse, örümcek kesmeyelim. Sonra yarım saat beklememiz gerekiyor. Aşağıdan gidip Rhino'yu keselim. Bu arada burası açılmış. Bir sonraki videoda buraya geliriz derken bakın.
Bir sürü bir şey çıktı. Size bu kalpten eşya, güzel eşya verme ihtimali arttırıyor falan derken bundan bahsediyorum. Böyle bir sürü eşya verme ihtimalinden falan. Ya bir sürü değil de az ama güzel eşya falan. Neyse anlatayım ama. 120 bin mi? Ben bunu 80 bin diye hatırlıyordum. Neyse arkadaşlar. Son olarak <laughs> şunları toplayalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.